efendim 1980'de demeci aldık. Niye diye lahanaya gittik. Lahanayı oradan aldık, yükledik. Kayseri'ye gelirken yolda bir kolü bulduk. İşi doğruluğa, eğriliğe getireceğim. Kolun üstünde yazıyor çarşıda dükkanın adı ama biz aldık arabaya koyduk. <laughs> Ambar arabasından düştüğü belli yani. Ee, biz bunu ne ne neydik çarşıda kamyon girmesi yasak. Götürek dedim. Ortak dedi ki yok satak götürdük yeşil mahallede pazarcıya sattık. Yani kısa yoldan sonra. O zamanların ipek entari ki elinden şöyle ittin Şey oluyor. Yani öyle pahalı mal yani. 35 lira bir de adam bize. 15 lira bölüştük. 15 15 bölüştük. 15 o aldı 15 ben aldım orta. 5 lirasına da mazot aldık <laughs> arabaya. Araba deposu İran deposu. Şimdi şefallah duysun. 5 liraya ağzı beraber doluyor. Arka tekerden ön tekere kadar depo. İran deposu. Şey bilir. Neyse biz bunu sattık ha dedim ki ortaya bu çıkar bizden dedim. Nasıl çıkar? Çıkar dedim ya. Neyse biz sürdük. karalarda, da 15 e lira cimizde koyduk. Alamettin gazilere çukurdan girdik. Çukurdan alamettin gazilere sattık. Bul hayırdan aşağı doğru iniyor karıcına doğru. Fren patladı. Bir tane bastım pis tuttu. Bir tanesi kuş tutacağım kuş durmuyor. Yanımdaki ortağı dedim ki sen atla. Hı, hı atla dedim. Benim bu bizden çıkacak. Araba hızlandı. Ara şansı mı cık cık. Araba hızlandı. Ağzına daha doğru cık cık. Bu atladı arabadan ama arabayla beraber koşarmış. <laughs> Araba daha çıktı. Cık cık. Allah şahittir. Akşam saat 8 sekiz Araba yarı yerine vardı tepeye. E aşağı verirsem kopyanın ucu görünüyor. Şey, Kavağın ucu görünüyor. Parçamız kaldı. Daha verdim ben arabanın burnunu. Araba orada bir yan yattı üstündeki lahanalar deprem oluyor ki sapları da yok. Bizim ortak da aşağıdan bakarmış. <laughs> Kamyona bakarmış. Şöyle yatmış. <gülüyor> <gülüyor> Ortağı arıyorum bulamıyorum ben. Lahanalar altında kalmış. Eee <laughs> <laughs> diyor lan bu nerede diyor var, üstünden aldım ki. Adam çöme gitmiş şu tarafa. Kanlar akıyor kolu kırılmış. Lan oğlum bende bir şey yok sana ne oldu? Sen nasıl koştun? Arabayla beraber koştum diyor. Arabayla. <laughs> <laughs> Neyse efendim, oturtturduk şuraya. Bir Java motorla bir olan geldi. Dedim ki kardeş, şunu bindir de dedim. Sağlık ocağına götür bak kan durmuyor. Abi bindiremem başıma bela olur dedi. Oğlan korktu kanları görünce. Dövdün mü, sordun mu dedi ya ben ne bindireceğim? Yarın dedi size bir iyilik yapayım, karola oğlan haber vereyim dedi. İyi, motorla geri. Karizüne indi. Karizüne indi. Aradan 10-15 dakika geçti abi bir jandarma arabası. Dur lele dur lele dur geldi. Ve kamyonu şabalı kim? Benim abi. Sen musun? Ne zor hoş abi. Fren patlar. Bunu arabaya attılar Yusuf Hastane. Ondan sonra beni de kelep çelediler. Bak. He? Kara oğla. Kara gittik. Efendim kara vardık. Kuzgulu böyle soğuk hava. Bu Karuzun'a. Karuzun'un çok iyi adamları var. İşler bizleri rastgeçsin değirmenin karizmeler duysun. Değirmenin orada, Bulhayr'la e, karizmenin arasında değirmen var. Orada devirdik biz arabayı. Ondan sonra adamlar bana yardımcı oldular. Karı oldu şimdi. Duruyorum bir soğuk bir soğuk kapıda nöbetçi dedim ki kardeşim. Ya bana zehir uçmuyordun dedi bak çavuş ben sigaram ile iş mi? Beni buradan ne tutuyorsun? <laughs> dedi ki hastaneden rapor bekliyor. Rapor sonucu ha, gelecek. He ondan sonra seni bırakarak dedi. Hey. Las ulanım Karakol komutan da. Dedim ki, Laz komutana söyle dedi, beni soğuk bırak dedi. Yani Ondan sonra gitti söyleyeyim dedi, komutanım demiş, adam ortağıymış, fren patlayınca onu atla demiş. O da atlayınca lağın altında o kalmış. Bu arabanın içinden çıkmış. <laughs> o zaman dedi, iki tane yanına asker al da hastaneye götür bulduk. dedi. Gidiyorsun dedi, lağla hastaneye. Vardık ki, yüzü yatıyor, kolu sarılmış, ağzı çana, hiç kafa görmüyor. <koyun gülüyor> Şöyle bir tane dürttüm dedim ki oğlum beni karavolda tutuyorlar söyle şunlara bunun suçu yok diye dedim ya. Bıraksınlar beni. Beni bıraksınlar dedim ya. Hımm hımm dedim ki lan beni içeri attılar karavola dedim. Söyle komutan hadi rapor yazıyor. Doktor da geldi. Kutana at. Evet kutana at. Yani. onun suçu yok ben dedi aşağıdaydım. <laughs> Lahana geldi üstüme dedi. ha <laughs> tamam. Dedi. O, doktor da yazıyor. Raporlar aldı beni koydu. Ondan sonra lan ne uğrayayım size saat 1, 12, 1. Orada elektrik şirketinde 5 var. Dedi ki gel burada otur da. Hani biliyor kamyon denir denir. De. Otur da dedi. Zabanın giden arabanın yanına otur. Neyse. Orta hastane dedi Ben zamanın kamyonun yanına gittim. Kamyonun yanına vardım ki lıkır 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 lıkır. O İran mazotu 1 kilometre demeyim de yarısına varana kadar 60. Anladım ki param bize Çıktı. Yaramıyor. yaramıyor. Çıktı. O mazot içinde hiç kalmamış. Yan yaptığında. Son damlasına kadar aktı ah. böyle. Pol oldu gitti. E bu hayırdan traktörler geldi. Sana yardım edecekti. İyi Allah razı olsun yardım edin. İki traktör yan yana durdu. İleri doğru vardılar. Yan kapağı dağıttılar zinciri. Hadi yüklendire yan kapağı aldı gitti. <laughs> Arabanın yan kapağı gitti. Gidiyor. Motorlar <laughs> çekiyor da araba yatıyor. Yürekten. Dedim ki ya siz ne oluyorsunuz? Arabaya atıyor, yan kapak gitti. Ya sana iyilik yapmıyor dediler. Müdür Resul Bey, aleyküm selam. Yan tarafa geçti dedi ki ben bakajdan şöyle arkadaşın içinden kaldırayım. Sen de arkadan çek. Bakajla o kaldırışı yine zinciri dağıttı. Çat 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 bakaj aldı gitti. Allah Allah. ya bırak hanım. Bırak. Allah'ına sen araba vurdun mu? <laughs> ben devirdim daha lan ustura hiçbir şey olmadı. <laughs> Bulhayır'dan geldiler işleri rast geçti adamların. Efendim dediler ki bu lahanayı götüreceğim dediler. Yok dedi. Al Alın. Bir kamyon bir eşeklerle geldiler kardeş, biz sardılar. Lağınlarının sapı yok. Eşeğin birine baktım ki, dört ayağıyla kulaklar koydu. Sağ ol dedim dayı, sapı yok bunu nasıl sardın ya? <gülüyor> <gülüyor> Bu kız da lağına yiyecek oğlum dedi ya. Kum dolduruyormuş. Başkana çıktık. Başkan sağ olsun kepçeyi getirdi. Karnına adam şöyle bir tane geldi, yan tarafta yumruk vurdu şöyle kepçenin. Arabaya kaldırdık. Tekerim patlak yerine, jandarmalar da baktı. Hakikaten patlamış. Oraya çiviyi kestik, kolledik bana götürdüler. Yarısı derede, yalan sefer yapıyorlar. Hiç almadık. lanaya ardından kamyonu aldık abi, gece vakti. Frenin yarısı tuttu, yarısı tuttu. <laughs> Buraya getirdik, hurdacıya ne bildin? İyi bildik, Bir türlü de altın borcumuz var. Hurdacıya sattık, batladık öylesine. <laughs> Böyle işler geçti başımıza. Demek istiyorum ki, haram her yerde çıkıyor. Evet. Şu anda ortağım da yaşıyor yani. Yaşıyor mu? He. Allah için bu konuşuyorum kelime de Kulhaylılara sorabilirler, Karizunlulara sorabilirler. başımdan geçtiğini, gazilerden, alamettindekiler de bilirler. Demeceyle biz orada böyle bir yaşadık. Haram bize gelmiyor yani. Siz siz olun, kocam ona bakın. Haram Tekerinden ben döndüm hadi işimiz bittik. Aynen öyle. Ağzına sağlık dayı. Bir şey değil arkadaşlar.